Öncelikle son durumla başlayalım. Çünkü saldırılar devam ediyor Türkiye tarafından ve e, insani altyapının hedef alınması da sürüyor. E, nedir son durum Rojava'da bu saldırılarla ilgili?
Evet, e, <clears throat> daha biliyorsunuz bir ay önce öyle yoğun bir saldırı falan olmuştu. Uçaklarla falan tam bilmem Rojava'nın yetmiş kilometre dibine falan girmişlerdi. O çok yoğun bir saldırıydı. Her yere vurdular. İşte bu altyapı falan, bilmem hastane, bilmem elektrik, bilmem şu bu siloları falan vurmuşlardı. Ondan sonra bu on gün kadar devam etti. on gün, on bir gün falan devam etti. Ondan sonra yavaşladı. Ama saldırılar hala devam ediyor. Yani top atışları, dronlarla, uçuşlarla devam ediyor. Yani şimdiye kadar vardır. Durmamıştır. Okullar falan hedef alınıyor. Sivil yerler hedef alınıyor. Bu şimdiye kadar da devam ediyor. Yani bu yer üstündeki durum böyledir. Gerçekten de yani biraz yavaşlamış olsa da ama durmamıştır. Öbür yandan da tehditler de devam ediyor. İşte ben gireceğim, yapacağım, bilmem ne falan filan. Onlar da devam ediyor şimdiye kadar. Ama öyle yani böyle bir eskisi gibi yoğun değildir yani diyebilirim.
Peki bu saldırıların yavaşlamasını neye bağlıyorsunuz?
Biliyorsunuz.
Çünkü son dönemde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın görüşmeleri de oldu.
Bu iki nedene bağlıdır. Birincisi sanırım buradaki dış güçlerin, hani biliyorsunuz yani bunun bu işin maestrosu şeydir, yani Ruslardır. Yani bu hem rejimle Erdoğan arasındaki yakınlaşma, bilmem şu bu. Ee, Bir de Amerika'nın şeyi, yani bunlar uygun görma, görmediler kendi çıkarları için ve gerçekten de yani bu kalkıp zarar verdi bu DAEŞ'le savaşmak için veyahut da DAEŞ'in DAEŞ'e karşı olan operasyonlara çok zarar verdi. Ki Türkiye'de zaten bu El Hol kampının şeyi, bunu denetleyen, bunu koruyan, bunun şeylerini vurdu. sekiz kişi arkadaşımız şehit düştü. Ondan sonra bir de beraber çalıştığımız bu terörizme karşı birlikleri Amerikalarla bu uluslararası koalisyonun bir yerine vurdu. İki arkadaşımız şehit düştü ve gerçekten zarar verdi.
E, bizimkiler de yani Demokratik Suriye güçleri de durdurdular. Yani çünkü iki taraftan da savaşamazlar. Ya kendini koruyacaklar veyahut da bu operasyonlara falan uluslararası güçlerle devam edecekler. Onun için durdurdular biraz. E bu da baskıları artırdı. Yani bir taraftan da DAEŞ zaten e, her Türkiye'nin vurduğunda kalkıp onlar şey oluyor. Yani bu e, onlar da yoğunlaştırıyor kendi e, eylemlerini falan yoğunlaşıyor. E, beraberce sanki böyle bir şey oldu. E, Amerikalılar veya da diyelim uluslararası güçler bundan rahatsız oldu. Bu bir. İkincisi e, bir de şey var işte bu Rusların meselesi vardı. O da rahatsız oldu. Yani bu dış nedenlerdir. Ama iç nedenler de şu bir şekilde. <clears throat> Yani bizimkiler de e, alışmış kendi tedbirlerini e, almışlar. Yani bu bir kara bir operasyonu falan olursa Türkiye çok zarar görecektir. Yani bu havadan vurmaları belki bizim hava sistemlerimiz falan yoktur ama buradaki e, hem halk hem de buradaki işte e, şey bu savunma birlikleri falan e, tedbirlerini almışlardır. E, onun için böyle sonuna kadar savaşacaklar, direnecekler. E, bir de şey oldu yani buradaki halk da bir şeyin amacı en fazla bu saldırıların amacı bu yerleri boşaltmak, yani köyleri, bilmem kasabaları, şehirleri falan boşaltmak. E, o da olmadı. Yani şehirlerden bu siviller falan göç etmedi. E, kendi yerlerinde kaldılar, köylerinde kaldılar. Çok e, zor olmazsa yani ancak evi yıkılan falan bir yere göç edebilir. O bir yandaki bir köye veya da şey, ama böyle toplu bir göç daha eskisi gibi olmadı. E, bu da bu şey yani bize bağlıdır, bizim direnişimize, direnişimize bağlıdır. E, bütün halk da zaten kendini savunmaya hazırlamıştı. E, onun için böyle kara, kara bir e, operasyon olursa hava bir operasyondan çok değişik olur. Çok kayıpları olur, çok zarar olur. E, sanırım o da bir taraftan da göze alamadı yani böyle bir şey yapacağını. Ee, onun için biraz e, durmuş ama yapabilir yani bu e, şey yani bu diyelim buradaki faşizm, Türkiye'deki faşizm bunu yapabilir. Çünkü